Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir fırın yemeği yapacağız. Borcamımıza dondurucudan çıkardığımız köftelerimizi kişi sayısına göre dizelim. Miktarı arttırabilirsiniz de. iki adet soyulmuş dilimlenmiş patatesimizi dizelim. iki su bardağı suyun içerisine iki yemek kaşığı salçamızı alalım. Tereyağı koyalım. Ben biraz sıvı yağ da ekledim. Pul biber, karabiber ve tuz. Güzelce karıştıracağız. Bir diş de sarımsak. Tepsimizin üzerine dört yemek kaşığı bezelye, havuç bir adet dilimlenmiş ve en son karıştırdığımız sosu da üzerine dökelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına verelim. Patatesleri pişene kadar pişirelim. Herkese afiyet olsun.